1000 abone için herkese çok teşekkür ederiz. Bu videomuzda en ilginç 10 evliliği derledik. Liste biraz tuhaf, iyi seyirler. Ölü kız arkadaş. Defi 10 senedir birlikte olduğu sevgilisinin evlenme teklifini yoğun iş nedeniyle sürekli geri çeviriyordu. Çift birlikte olmaya devam eder fakat bir süre sonra kız arkadaşı trafik kazasında hayatını kaybeder. Kız arkadaşı yaşarken yaptığı yanlışı düzeltmek isteyen adam arkadaşları ve ailesinin onayıyla cenaze ve düğün törenini bir arada yapar. Yunus. Sharon isimli kişi İsrail'de bir Yunus parkında Cindy adlı Yunus'a ilk görüşte aşık olduğunu söyler. Yunus'u 14 yıl boyunca görmek için sürekli Yunus parkına giden Sharon en sonunda eğitmeni vasıtasıyla Yunus'a evlenme teklifi eder ve törenleri havuz içerisinde gerçekleşir. Yastık. Yastığın üzerinde hayran olduğu anime karakteriyle beraber sarılarak yatan, sonra da restoranlara ve parklara götürmeye başlayan Japon genç 2008 yılında yastığıyla evlenmeye karar verdi. Kedi. Uva isimli şahıs 15 yaşındaki kedisini veterinere götürür. Veteriner kedinin astım hastası ve aşırı şişman olduğunu, bu yüzden de fazla yaşayamayacağını belirtir. Kedisinin sahibi bunun üzerine aralarındaki ilişkiyi resmiyete dökmek için düğün yapmaya karar verir. Berlin Duvarı. Küçükken televizyonlarda bariyerleri gördüğünde aşık olduğunu belirten Maver, yıllar içerisinde Berlin Duvarı'nı ziyarete gittiğini ve en sonunda 1974'te evlendiğini belirtiyor. 1989'da duvar yıkılırken herkes kutlama yaparken o ölen kocasının yasını tutuyordu. Kamyonet. Kaliforniyalı Maria yıllardır kendisini aseksüel sanarak büyüdüğünü söylüyor. Sonraları kendini seksüel olarak kamyonetlere, özellikle Ford kamyonlarına yakın hissettiğini, ilerleyen yıllarda da bir arkadaşının düzenlediği evlilik töreninde kamyonetiyle, arabasıyla evlendiğini söylüyor. Köpek. Avustralyalı Joseph, Labrador cinsi köpekle evlenme fikrinin bir gün parkta köpeğiyle dolaşırken bir evlilik senfonisine denk gelmesiyle aklına düştüğünü söylüyor. Her ne kadar evlilik kanunen geçersiz olsa da yapılan evlilik töreniyle tamamen gerçekti. Eyfel Kulesi. Kulağa biraz tuhaf gelecek ama insanlar eşyalara bağlılık duyabiliyor. Ama bu bağlılık diğerlerinden biraz farklı. Erika isimli bir bayan 3 sene uğraştıktan sonra kanuni olarak Eyfel Kulesi ile evlenerek Erika Eiffel adını almış. Şimdi ise kendisi gibi eşyalarla ilgi duyan insanlara yardımcı olmaya çalışıyor. Keçi. 2006 yılında Sudanlı Charles keçiyle beraber yakalanır. Sudan'da çok ağır bir ceza alabilmesi için keçi sahibinin de şikayetçi olması gerekmekteydi. Keçi sahibi hem keçinin parasının ödenmesi hem de keçiyle evlenmesi karşılığında adamdan şikayetçi olmayacağını söyleyince Charles damat oldu. İnek. Bali adasında 18 yaşındaki bir genci inekle beraber yakalarlar. Sorguya çekildiğinde bu genç adam partnerinin çok güzel bir kadın olduğunu, kendisiyle flört ettiğini belirtir. Hakimler ceza olarak namusundan şüphe edilen inekle evlenmesine karar verirler.